Sen şimdi bayağı böyle kaçtım diyorsun yani. Ciddi ciddi kaçtın evden.
İdrak edebilmen için daha ne yapmam gerekiyor acaba? Kağıda falan yazıp alnımın ortasına mı yapıştırayım yani?
Yok. Yok canım. Ben çıktığımda bahçede gördüm zaten. İdrak edeceğim şeyi idrak ettim, merak etme.
Bir daha anlatsana. Nasıldı böyle? Böyle kaşı gözü oynuyor muydu finki finki?
Ya finki finki. Daha çok bahçedeki adamları finkliyordu ama.
Peki şey nasıldı? Böyle rengi nasıldı? Böyle fuşyamsı mıydı, lilamsı mıydı? Yoksa böyle şey miydi? Menekşevarimsi miydi? Ha?
Morardı mı diyorsun yani? Vallahi morarmaktan çok morartacak gibiydi. Hele ki Bahri abinin sen olduğunu öğrenirse beni böyle bir güzel fuşyamsı.
Beter olacak o daha. Daha çok beter olacak o. Şimdi dizmiştir bütün arkadaşlarımız sıraya ki... Üç yedekli rehberinde yedi bin beş yüz bir, o son bir sen oluyorsun bu arada. yedi bin beş yüz bir isim kayıtlı official bir copy'im ben. Ara bakalım. Ara bakalım bulabiliyor musun?
Damla ne diyorsun kızım sen? Hadi kalk yürü gidiyoruz eve ya. Hadi ya.
Vay ödlek vay.
Buyur.
yedi bin beş yüz bir kişi içerisinden suç ortağım olarak seni seçiyorum ve sen babamdan tırsıyorsun öyle mi?
Kim tırsıyormuş lan? Tamam söyle nereye gidiyoruz hadi bakayım.
Bizi kimsenin bulamayacağı bir yere. Babamın dahi bulamayacağı bir yere. Evet Civancığım, yani tebrik ederim, tam isabet. Burada değil babam, insanlık bile bulamaz bizi.
Aa, vah vah. Hala haber yok mu kızdan? Nerede öğreneceğim Seher? Sen gittikten sonra Nurten'i aradım, o söyledi. Tüh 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 tüh. Dünürlerin başına gelene bak. Bizlik bir şey var mı? Yardıma gelelim mi?
Ay bırak Allah aşkına Neriman Ana. Ne yardımına geleceksin? Adamlarla birlikte kızı mı arayacaksın? Hadi kapat telefonu, meşgul etme beni. Burası yangın yeri.
Yangın varsa duman da vardır. Göz gözü görmez. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Gezmeye. Kız nereye olacak? Sen beni dinlemiyor musun? Fırsat bu fırsat. O şımarık Damla hanımefendi, siz misiniz boşanmaya kalkan deyip almış başını çekmiş gitmiş. Hazır kızlarıyla uğraşırken bu bahaneyle oraya gidip damadı yoklamaya.
Babaanne, hiçbir yere gitmiyorsun, otur oturduğun yere.
Aa, yoklayıp niyetini amacını öğreneceğim. Ne var bunda? Hem de zaten yarın...
Sen eğer ona yarını bir söyle. Sen bir söyle.
Ah kızım, sen bana ne konuştuğunuzu anlatmadan, damadın niyetini öğrenmeden öyle bir şey yapar mıyım hiç? Yani tam da yarın işimiz gücümüz varken sen böyle bir başına evde kal, al takkeni önüne koy, şöyle bir düşün. Hadi benim güzel kızım, ben gidip geleyim sana ne konuştuğumuzu anlatacağım. Hah, hadi. Hiç kusura bakma Ceren Hanım. Bu saatten sonra herkesin aklı kendine.
Onu anladım. Anladım da amirim. Evet, not bırakmış. Kaçıran falan da yok. Tamam, kendi kaçmış, anladık. Yani Reşit de olsa nihayetinde benim kızım amirim. Anladım amirim, anladım.
Ne diyorlar amca?
Ne desinler? Aynı terane. Reşit kendi rızasıyla gitmiş, istediği yere gidermiş. Bir kız babası biz kaldık şu koca memlekette.
Cenk, ne oldu?
Yok. Her yere baktım. Kulüpler, cimler, kankileri, kunkileri hepsine baktım. Hiçbirinde yok.
E, otellerde yok, otobüslerde yok, uçaklarda yok. Nerede bu kız? Gecenin dördünde çekip gidiyor. Uçtu mu bu kız?
Çocuklar günlük kiralık dairelere kadar, Nişantaşı'ndan Beylikdüzü'ne kadar baktılar Agah Bey. Damla Hanım'dan iz bile yok. Gören konuşan da yok. Kartlarında bile hareket yok.
Eğer para harcamadıysa yanında bir arkadaşı vardır belki.
Baktım Nedim Bey, rehberini kopyalatıp yedi bin küsür kişi aradık. Yurt dışındakileri bile aradık. Şimdi arkadaşlar hastaneye gidiyorlar, sil baştan.
Eğer senin yüzünden, senin bu inadın yüzünden kızımın saçının tek bir teline zarar gelirse...
Anne.
Biz ne yapalım Cenk Bey?
Siz hepiniz zeka testine girin bence. Nedim'in bile akıl ettiğini biriniz akıl edemediniz. Damla nakit para taşımaz, her şeyi kredi kartıyla öder. Kredi kartlarında hareket yok ne demek? Hı? Bu kız para harcamıyor demek. Bu ne demek? Kızım bir arkadaşın evinde değilse bile yanında biri var demek. Yalnız değil demek. Ve siz bir ordu adam sabahtan bu saate kadar kızım kiminle bulamadınız demek.
Biz tekrar bakalım efendim.
Tabii tabii. Tekrar bakın siz. Beceriksizler. Beceriksizler.
Sarı çocuk var ya, onu bul bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.